Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen destek amacıyla alttan kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve videomuza da like atmayı sakın sakın unutmayın. Bugünkü videomuzun konusu Sahipsizler dizisi arkadaşlar. Gerçekten severek izlediğimiz ve her geçen hafta reytinglerde bir üst sıraya uzanan Sahipsizler dizisi hakkında bugün sizlerle birlikte konuşacağız. E, dizimiz önümüzdeki hafta olmayacak. Bildiğimiz üzere diziyi yakından takip ederler. Zaten dizimizin bir bölümlük yayın durdurma yasağı olduğunu net bir şekilde bilirler. Bir de arkadaşlar bununla birlikte önümüzdeki hafta yeni yıl olduğundan dolayı çoğu dizi, çoğu televizyon dizimiz yılbaşı gününden ötürü bir haftalık izine girdi. Ondan dolayı dizilerimizi önümüzdeki hafta izleyemeyeceğiz. Biz gelelim Sahipsizler dizimizin sekizinci bölümünde neler olacak? İlerleyen bölümlerde bizleri ne bekliyor? Onlara değinmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar dizimizin sonlarında yaşanan tatsız olaylar bizleri çok ama çok üzdü. Ee, özellikle gerçekten Cevdet Baba'nın yardımıyla Cemo'lar, Yusuf'lar bir anda Azize'yi aramak amacıyla çok güzel bir plan kurdular. Planları istedikleri gibi gitti. Yavuz'un evine geldiklerinde e, maalesef en son Cemo bir yazı gördü ve o yazının içeriğinde maalesef Azize'nin kendi isteğiyle babasıyla gittiği ve onları çok ama çok sevdiğini ve seveceğini söyledi, dile getirdi ama e, maalesef Azize'nin bu yaptığı pek de iyi olmadı açıkçası. Ancak ve ancak sizlere şu konuyu net bir şekilde söylemek istiyorum. Gerek Cevdet babamız gerekse Haşmet Duygu'nun gazıyla arkadaşlar bazı işleri halledecek ve bazı işler tekrardan rayına oturacak. Yani Azize bir ömür boyu Yavuzlarla birlikte kalmayacak. Hamiyet Hanım ne yaparsa yapsın, ne kötülükler düşünürse düşünsün, ne kadar Azize yakınlık yapsa da Hamiyet'in dediği gibi de olmayacak, Yavuz'un dediği gibi de olmayacak. Azize eninde sonunda oradan ya kaçırılacak ya da kurtulacak. Yani bir evlenme durumu söz konusu değil. Ve gelelim diğer olayımıza. Cevdet Baba yardım etse de, güzellik yapsa da maalesef Remziye ve Necla asla ve asla akıllanmıyor. Sürekli ve sürekli aile içine bir kötülük, Sürekli ve sürekli aile içine kin kusma, kin besleme hala devam ediyor. Ve maalesef bizim Melis de <laughs> hem annesi Necla'nın işine gelen hem de babaannesinin işine gelen güzel bir planı ortaya koymuş, sunmuş oldu. Yani hiç işe yaramayan işler anneannesinin ve annesinin işine gelen konu ne oldu? Devlet Baba sizlere yardıma geldi diye çocuk esirgeme kurumunu eve kadar getirdi ve maalesef ailenin büyük ablası Zeliha haricindeki diğer kardeşler Fidan, Samet ve Balım maalesef devlet korumasına girmek kaidesiyle bir yere yerleştirilecek. Yani altı kardeşten kaldı iki isim. Neden iki isim diyoruz? Azize de kendi isteğiyle başka bir yere gitti. Peki herkesin aklına dönen o deli sorular. Altı kardeş bir daha buluşamayacak mı, görüşemeyecek mi, ne olacak, ne bitecek? Arkadaşlar bakın, sizlere net bir şekilde bu bilgiyi vermek istiyorum. Cevdet Baba ve diğer fertler yani Haşmet falan birlik olup Azize'yi onlar kurtaracak. Onlarda sorun yok. Yani Azize meselesi arkadaşlar uzun bir kez yani uzun bir süre Azize ailesine kavuşamayacak diye bir şey yok. İki bölüm içerisinde Azize konusu halledilir diye tahmin ediyorum. Ama bu sefer ne olacak? Yavuz ve Cevdet Baba arasında bir mafya hesaplaması, hesaplaşması tarzında olaylar göreceğiz. Yani olay mafyalığa hesaplaşmaya dönecek. Azize kaçırıldıktan sonra, kurtarıldıktan sonra. Geldik kardeşlere. Arkadaşlar burada Cevdet gerçekten büyük bir şekilde bu sefer ailesine öfkesini kusacaktır. Hatta ve hatta artık bu olaydan, bu durumlardan sonra orada barınamayabilirler. Bu da önemli unsurlardan bir tanesi. Peki kardeşler nasıl kurtulacak? Yüksek bir ihtimalle Cevdet Baba oraya gidecek. Benim malım var, mülküm var, evim var. Benim evimde yaşıyorlar kardeş. Siz bunları niye annemin lafıyla alıyorsunuz, götürüyorsunuz? Bunlara ben bakacağım ve bunları ben sahipleneceğim deyip yüksek bir ihtimalle onlar oradan sahiplenecektir. Yakın bir tarihte de bildiğimiz gibi kimlikleri yok, hiç kimseleri yok. O kimlik konusu ve diğer aile bilgilerini işleme konusu da halledilecektir. Yani altı kardeş yakın bir zamanda tekrardan bir araya gelecektir. Arkadaşlar yani öyle beş bölüm, on bölüm, on beş bölüm altı kardeş birbirinden uzakta olmayacak. iki bölüm içerisinde tekrardan Azize de dahil olmak üzere bir araya geleceklerdir.
Ee, geldik dizimizin önemli unsurlarından bir tanesine. Bildiğimiz gibi Azize'nin evlendirilme konusu var ancak o olmayacaktır. Sizlere arkadaşlar şunu net bir şekilde söylemek, net bir şekilde bildirmek istiyorum. Sizler de ufaktan bir şeyler anlamışsınızdır. Sizler de ufaktan bir şeyleri görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Azize'nin ilerleyen bölümlerde evleneceği isim olsa olsa Faruk Bey olur arkadaşlar. Faruk Bey'in zaten Azize'ye yaptığı iyiliği, yakınlığı görüyorsunuz. Azize de Faruk Bey'i görünce biraz değişiyor. Biraz heyecanlanıyor. Yani hızlı bir evlilik olmasa da dizimizin bayağı bir ileriki bölümlerinde Faruk ile Azize'yi daha yakından göreceğiz. Ve Faruk'un da gerçekten boş kişi olmadığını, ilerleyen bölümlerde Azize'yi çok önemli noktalarda savunduğunda, korunduğunda anlamış, görmüş olacağız. Yani işin özeti Faruk ile Azize arasında bir yakınlık olacak ve bu yakınlığın sonu aşkı alevlendirecek. En sonunda da evlilik olacaktır arkadaşlar ama çok yakın bir tarihte değil. Ee, şu anda Cemo ile Melis arasında bazı yakınlaşmalar var. Bunları sizler de görüyorsunuz. Ee, Melis biraz kafayı bozuyor, zenginlerle takılıyor ama bir gün onlardan büyük bir darbe yediğinde ve yanında Cemo olduğunda onun da gönlü artık Cemo'ya tam anlamıyla kaymış olacak ve Cemo ile Melis yakınlığını göreceğiz. Ama onlar için <laughs> evliliği konuşması biraz ağır olur, biraz fazla olur. Ama sevgili durumu olacak. Ve geldik dizimizin en önemli ikilisinden birisine, Yusuf ve Zeliha'ya. Zeliha Yusuf'tan hoşlanıyor. <laughs> Yusuf da Zeliha'yı görünce gerçekten hoşlandığı net bir şekilde belli ediyor. Ama Yusuf'a içten içe aşık olan Fidan diye birisi var. İşte o Fidan kardeşlerin en kötüsü ve en çok lafı büyüten, kavgaya ortalığı sürükleyen isim. Net bir şekilde şunu söyleyeyim arkadaşlar, Yusuf ile Zeliha'nın yakınlaştığını öğrenip gördükten sonra bu Fidan çok büyük çirkeflikler yapacak ve çok büyük bir şekilde ortalığı karıştıracak. Ama Fidan ile Yusuf olmayacak arkadaşlar. Ne olursa olsun Yusuf ile Zeliha aşkı olacaktır. Bu da gerçekten güzel bir aşk olacaktır deyip videomun sonuna geldim.
Videomuza değindiğim gibi şöyle bir özet geçeyim. Azize, Cevdet Baba ve Haşmet'in uğraşlarıyla kurtulacaktır. Altı kardeşten tekrardan onları birleştirecek isim de yine Cevdet Baba olacaktır. Aile kurumuna gidecektir. Ben bu çocuklara sahip çıkıyorum. Bu çocuklar kimsesiz değil. Ben bunların amcasıyım. Bakın kardeşim evime, bakın kardeşim mülküme deyip onları tekrardan oradan kurtaracaktır. Ve altı kardeş tekrardan bir araya gelecektir. Yani üzülmenizi, sıkılmanıza, darılmanıza gerek yok arkadaşlar. İşin özeti bu. Önümüzdeki hafta diziler yok. Hem bir bölüm yayın durdurma cezası aldık hem de yılbaşı gerekçesiyle tatil oldu diziler. O yüzden önümüzdeki hafta dizimiz olmayacaktır. Bunun da bilgisini verip yavaştan videomu sonlandırmak istiyorum. Videomu eğer beğendiysen lütfen destek amacı videomuza like atmayı ve kanalıma da hala abone değilsen alttan ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmayı unutma diyorum. Yeni videolarda, yeni paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.